Aşağıda üzerinde ölçüleri yazılı dikdörtgen biçiminde iki tarla verilmiştir. Bu tarlalar kendi içlerinde kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan eş kare bölmelere ayrılacaktır. Ancak birinci ve ikinci tarladaki kare bölmeler eş olmayacaktır. Buna göre iki tarlaya dikilebilecek fidan sayısı arasındaki fark en az kaçtır? Burada birinci tarlamızın kenar ölçüleri on sekiz santimetre ve yirmi dört santimetre olarak, ikinci tarlamızın kenar ölçüleri ise on beş santimetre ve otuz santimetre olarak bizlere verilmiş. Buradaki fidan sayısı arasındaki farkın en az olması için ayrılacak olan eş kare bölmelerin kenar uzunluklarında birbirine olabildiğince yakın değerler olması lazım. İkinci tarlamız için bakacak olursak on beş ve otuz sayıları beşin tam katıdır. O halde ikinci tarlanın her bir karenin kenar uzunluğunu beş santimetre olarak düşünürsek, kısa kenar için hesaplamak gerekirse beş santimetre uzunluğuna sahip, kenar uzunluğuna sahip üç sıra kare bölme elde edileceğini, uzun kenar otuz santimetreyi beş santimetreye böldüğümüzde de burada altı sıra olacağını, çarptığımızda da ikinci tarlada toplamda on sekiz tane eş kare olduğunu hesaplamış olduk. Birinci tarla içinde on sekiz ve yirmi dört sayıları altının tam katı oldukları için buradaki tarlamızı da altı santimetre kenar uzunluğuna sahip eş karelere ayıralım. on sekizi altıya böldüğümüzde üç, yirmi dördü altıya böldüğümüzde de dört elde ederiz. Burada da çarptığımızda on iki tane eş kare elde ettiğimizi görmüş olduk. Farkı soruluyor bizlere. O halde on sekizden on ikiyi çıkararak en az altı fark olması gerektiğini de bulmuş olduk. O zaman doğru yanıtımız C seçeneği altıdır diyebiliriz.